Herkese merhaba, ben Sema. Bugün Dene Bunu Mart kutusu açıyoruz. Öncelikle bilmeyenler için özetleyeyim. Dene bunu nokta com'a ücretsiz bir şekilde üye oluyorsunuz. Profil anketinizi oluşturduktan sonra beklemeye başlıyorsunuz. Sizin özelliklerinize uygun olan kutu o aya çıkıyor ya da çıkmıyor. Her ay size kutu çıkacak diye bir şey yok. Birazcık bu süreçte sabırlı olmanız gerekiyor. Ben işte dört beş aydır üyeyim ve ancak ilk defa çıktı. Size kutu çıktığında bir mail geliyor. Oradan kutuyu talep ede basıyorsunuz ve yedi gün, on gün içerisinde kutu size ulaşmış oluyor. O zaman kutuyu açmaya geçelim. Benim kutumun bir tarafı açık geldi. Sanırım kargoda bir hata oldu. Şöyle çıkartıyorum. İçinden bir adet Persil deterjan çıkıyor. Deneme boy. Bir adet e, Sensodyne Nourish diş macunu. E, Vichy Dercos Kepek karşıtı şampuandan. Ve en çok sevindiğimi gösteriyorum. CeraVe kuru ciltler için nemlendirici. Benim cildim normalde karma. Yani T bölgem yağlı ama kalan kısımlar normal. Ama bir tane tonik kullandım ve bunu yağlı bölgelere kullanmam gerekiyormuş. Ama sivilce çıktığı için dudağımın üstünde de kullandım ve tahriş oldu orası. O yüzden bu çok iyi zamanda gelmiş oldu. Gelmiş. Son ürünümüz de Nescafe'nin Black Roast'u. Ben böyle çözünen kahveler kullanmıyorum. Çünkü kanserojen madde içeriyorlar. Daha doğrusu Türk kahvesi dışında suda çözünen bütün kahveler kanserojen madde içeriyor. O yüzden kullanmıyorum. Çok sevindirici olmadı o yüzden benim için. Evet, Mart kutusu bu şekildeydi. Eğer keyif aldıysanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.